Görmüş olduğunuz kalabalık gönüllüler değerli izleyenler, havalimanına akın eden gönüllüler.
Millet vicdanı harekete geçti.
Allah! Allah! Allah!
Hatay'da, Adıyaman'da, Kahramanmaraş'ta, Gaziantep'te, Islahiye'de, Kırıkhan'da, İskenderun'da, Samandağ'ında, her yerde. Ama millet vicdanı yaralayan da oldu. Bahçeli'nin milleti azarlamasından tutun, depremzedeye sırtını dönen bakandan, en yakınındaki Adıyaman sokağının merkezini göremeyen validen, çadır satan Kızılay Başkanı'na kadar millet vicdanında derin yaralar açan manzaralara da şahit olduk.
E ama böyle bir işlem yapmışlar.
Bu iktidar sahipleri arkadaşlar, kendi güçleri kalıcı, milletin vicdanını geçici zannederler. Devleti yönetenler eğer üç gün vatandaşını yalnız bırakmışsa, yönetici kadronun meşruiyeti artık geçersiz demektir. Daha bundan on yıl önce, on bir yıl önce
Dışişleri Bakanlığı Libya'daki yirmi beş bin civarında Türk vatandaşının güvenli bir şekilde ülkeden tahliyeleri için seferber oldu.
deniz aşırı bir operasyonu başarıyla yapan bir devlet kapasitesi, bir taraftan Hatay'ı günlerce sahipsiz bırakan, Adıyaman'ın neredeyse haberini alamayan bir devlet anlayışı. Cumhurbaşkanı dünya lideri ilan edilen bir yerde
Şanlıurfa'da sel sularına kapılarak sürüklenen vatandaş
devlet sele sürüklenip giden vatandaşlarını seyretmek durumunda kaldı. Bunlar devletin kurumlarının içini boşalttı. Devleti kendi çiftlikleri zannederek her bir kuruma yakınlarını doldurmayı, kadrolaşmayı marifet bildi. Nereden nereye geldiğimizin tablosu bu. Bu yüz kızartıcı tablonun da sorumluları belli. Kimse kaçamaz. Kimse asla dini değerlerimizi istismar ederek bu bir kaderdir diyemez arkadaşlar. Japon için kader olmayan, niçin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı için kader olsun Allah aşkına?